Birazdan bu tepside çiçekler açacak. Benden söylemesi, sakın ayrılmayın. Esma ablamızla gül burma hazırlayacağız. Gül burması Çorum'umuzun geleneksel pek lezzetli tatlılarından bir tanesi. Nasılsınız Esma ablacığım?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok seviyor Çorumlu hemşerilerimiz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Evet öyle.
Bayağı sevilen bir tatlı burada.
Aynen öyle. Meşhur tatlılarımızdan birisi.
Gül burması deyince yani içinde acaba gül suyu var mı diye insanın aklına geliyor.
Yok.
Şekli gül değil mi?
O evet, şekli olduğu için öyle.
Bayağı da güle benziyor.
Aynen öyle.
Malzemelerimizi paylaşalım izleyicilerimizle. Gül burması için malzemelerimiz geliyor.
Bir kase sütümüz var.
Evet.
Bir kaşık yoğurt koyacağız. Tatlı kaşığı yalnız.
Hı hı.
2 tane yumurtamız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var.
Evet.
Bir kaşık sirkemiz var. Bir kaşık da limonumuz var.
Ceviz var bol miktarda.
Onlar
Nişastamız var açmak için.
unumuz.
Ve unumuz. O zaman başlıyoruz.
Evet.
Gül burması için siz de hazırsanız bizler malzememizi katıştırıyoruz. Önce hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurumuz yoğruldu. Beze, paze, pazı lara ayrıldı diyeceğim ama buradaki ismi üçü de değil.
Biz yumak diyoruz, evet.
Yumak. <laughs> Yumakmış buradaki ismi.
Aynen öyle.
Dördüncü ismini de buldum bu hamurların. Yumaklara ayrıldı. Sonra ne yapılacak? İzleyelim bakalım ne yapılacak. Esma Hanım hamurları açtı. Yumaklar oldu. Çarşaf. Bayağı açtınız. İncecik oldu.
Evet.
Hazır.
Aynen.
Şimdi kesiyoruz.
Şimdi dörde kesiyoruz bunu bükebilmek için.
Şimdi içine ceviz mi dolduracağız?
Aynen öyle. Şu şekilde
Evet. Usul birazdan göreceğiniz gibi olacak. İki ucunu kıvırdık. İçine cevizimizi koyduk
cevizimizi koyup şu şekilde ucundan tutuyoruz.
ve çeviriyoruz.
Şöyle. Böyle hoplatarak çeviriyoruz. Yani sıkı şu şekilde elimizin içinde sıkıştırmadan.
Nasıl hoplatıyoruz onu? Ha böyle.
Aynen öyle çevire çevire.
Gevşek kalacak.
Gevşek kalıp gül şeklini alması için.
Gevşek kalıp gül şeklini alacak. Ona göre. Yani şekil bu. Görüyorsunuz. Gül oldu. Size söylemiştim. Tepsiler çiçek açıyor Çorum'da.
Siz de deneyebilirsiniz bir tane.
Deneyim deme artık, vakti geldi.
Aynen öyle.
Bir tane de ben yapayım. Bakın gül mü olacak o, lale mi olacak, <laughs> karanfil mi olacak? Bendeki biraz değişik bir gül olabilir.
Yaparsınız. Buyurun.
<laughs> Benzedi mi?
Benzedi, evet, biraz.
Ya biraz benzedi. Şu benimkini ayrı koyuyorum. Tepsinin bir köşesine. Bunları bu şekilde hazırlıyoruz. Tepsilere diziyoruz.
Yağlayıp ondan sonra fırına.
Nasıl yağlıyoruz onu merak ettim.
Yalnız bunları bir gün önce yapıp ertesi güne biraz kurutup öyle kızartıyoruz. Aynı günde kızartmıyoruz.
Şerbeti mi ekleniyor ondan sonra?
Ondan sonra da şerbet ekleniyor, evet.
O zaman bu işlemleri izliyoruz. Esma ablamıza teşekkür ediyoruz bu güzel tatlı için.
Biz size teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun size.
Yine bekleriz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ardından Nevin ablayla şekerleme vakti var. Bakalım nasılmış Çorum'umuzun şekerlemesi. Burma, gül burma. 2,5 saat pişti.